Wiver Ghost'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berk, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Breezesland map'indeyiz ve e, inşallah güzel bir oyun olur arkadaşlar. E, hemen ortaya doğru koşacağım. İnşallah güzel bir oyun olur yani. E, kesin düşeceğiz. Oo, elması kaçırdık. Abi koşsana. Abi. Tamam. Hemen şu demir kaskı giyelim. Arkadaşlar bu arada videoların daha hızlı gelmesini istiyorsanız yorum ve like videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız bizi desteklemiş olursunuz. Ve arkadaşlar bugün konumuz, evet bugün konumuz arkadaşlar, e, başka Minecraft'tan başka hangi oyunlar gelecek? E, arkadaşlar Minecraft'tan başka hangi oyunlar gelecek? Evet, çok güzel bir soru. Team olarak mı kardeş? Kardeş ben seninle teamdim, kusura bakma. Aynen abi, pardon, özür dilerim. Ee, arkadaşlar Minecraft'tan başka arkadaşlar, e, bence Minecraft'tan başka e, Survival gelebilir. E, o ikisi kapışıyor orada. İkisi kapış. Kapış. Abi yanmadık, çok iyi. Ve adamı aldık. Adamın zaten canı azdı arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi. Of. Abi. Şuradan bir çıkayım. Hmm, şöyle. Yok abi. Şöyle al. Hmm. Şöyle al. Tamam. Bırak. Ee, arkadaşlar Minecraft'tan başka hangi oyunlar gelir? Evet, hemen size söyleyeyim. Ee, arkadaşlar Minecraft'tan başka hangi oyun? Alın, nelere attık?
Lazım olan şeyleri attık abi. Ee, Minecraft'tan başka arkadaşlar hmm, güzel bir oyunlar çekmeyi planlıyorum. Ama ne çekeceğime karar veremiyorum yani. Ee, açıkçası arkadaşlar siz yorumlara yazarsanız işte bu videoyu çek, ee, biz bu videoyu izleriz diye, ee, ben de o videoyu çekerim. Ee, ama bilgisayarımın şeyi yetmeyebilir, o yüzden kusura bakmayın. Ekran kartı. Neyse hemen şöyle gidelim. Hop tamam. Ee, arkadaşlar dediğim gibi yorumlara yazarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, hatta videolar e, başka serilerle daha hızlı gelmeye başlar. Ee, başka seriler e, ben arkadaşlar G T A dört G T A dörde başlamayı düşünüyorum. Ee, G T A dört inşallah. Abi ok fırlatıyoruz ama adam işlemiyor. Neyse bu chest'i almış. Hemen şuraya çıkalım ve Abo adam öldü la. Ben mi öldürdüm? Adam öldü ya la. beş puan kazandı. Vay anasını. Adam nerede öldü? Eşyalarını alayım bari. Ee, neyse. Ha, burada ölmüş. Mal nereye çakılmış? Geri. Hop. Hop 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 hop. Hop. Başka envanter düzenlemesi ya da vazgeçtim ya. Zaten çakmağımız var.
Abi öldük. E, Deathmatch'e kadar kaldık ve arkadaşlar e, bugünkü video bu kadardı. Ne olduğunu anlamadım gerçekten ben de. E, ama neyse, video bu kadarmış. Arkadaşlar bizi desteklemek istiyorsanız yorum ve arkada videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız bizi desteklemiş olursunuz ve adamın elmas kılıcı vardı. E, bugünlük video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.